Yeniden merhabalar. Gastroenteroloji sorulara devam ediyoruz. kırk üç yaşında kadın geceleri özellikle vücudunun üst kısmında daha belirgin olmak üzere kaşıntı yakınmasıyla başvuruyor. Ciltte kaşıntı izleri var. Fizik muayenesinde yanı sıra karaciğeri üç ila dört santim palpable. Laboratuvarda hemogramı normal, kreatinin normal, bilirubini normal, A L T'si hafif yüksek yetmiş sekiz, albümini normal, alkalen fosfatası dört yüz elli oldukça artmış. Yani hastada kadın hasta, kaşıntısı var, karaciğeri palpable, alkalen fosfatası yüksek. Bu hastada hemen daima primer biliyer kolanjit düşünmeliyiz. Ve klasik bir primer biliyer kolanjit prezentasyonu kaşıntı ve alkalen fosfataz yüksekliğiyle olur. Hepatomegali hastaların yüzde yetmişinde görülür. Antimitokondriyal antikor yüzde doksan beş doksan sekiz pozitiftir ve en iyi tarama testidir. yirmi iki yaşında kadın hasta sekiz aydan bu yana yorgunluk, altı haftadır da koyu renkte idrar çıkartıyor. Fizik muayenede skleralar ikterik, göğüs ve sırt bölgesinde spiderları var. Karaciğer kosta kenarında ele geliyor. Yanı sıra splenomegalisi var. Hemogramı normal. A L T'si yedi yüz seksen, A S T altı yüz seksen, total bilirubin yirmi, direkt bilirubini sekiz nokta yedi, alkalen fosfataz yüz kırk beş, albümini iki virgül sekiz, globini sekiz nokta yedi, P T on iki, I N R bir nokta bir, bir nokta iki. Şimdi hastada dikkatimizi çeken ne var? Aslında uzun bir süreci var hastanın. Yani altı ayı geçmiş kronik bir süreç var. Kronik süreci doğrulayan hastada hem karaciğer hem dalak büyüklüğü var. Yanı sıra kronik karaciğer hastalığına ait ikter var, arteriyel örümcek var, telenjektazi var. Globülini artmış, albümini azalmış. Bu hastada bir parankimal karaciğer hastalığı düşündüğümüz için, düşünmemiz gerektiği için hastaya perkütan karaciğer biyopsi yapmak lazım. Ultrasonda bu hastanın tanısını koyma adına bize bir ipucu verir mi? Her şey zaten fizik muayenede saptanmış. Ancak bir kitle belki e, varsa bunu saptayabilir. E R C P daha çok parankimal bir hastalık düşündüğümüz için E R C P'ye gerek yok.
Batın M R'ı yine aynı. Dolayısıyla hastaya karaciğer biyopsi otoimmün hepatit ön tanısıyla yapılır. yirmi iki yaşında erkek hasta iki haftadan bu yana gözlerinde sararma ve kaşıntı yakınmasıyla başvuruyor. beş yıldır ülseratif kolit nedeniyle takip ediliyor. Son dört aydır hastalığı aktif. Son dönem steroid kullanmış. on miligram prednizon. Daha sonra azaltarak kesmiş. Şu anda sülfasalazin alıyor. beş yıl önce hastaneye yatırılmış, kan transfüzyonu yapılmış, karın ağrısı, kilo kaybı yok. Alkol almıyor, intravenöz ilaç kullanmıyor, herhangi bir bitkisel ürün almamış, mantar kullanmamış. Fizik muayenede skleralar ikterik, karaciğer dalak normal, karında ele gelen bir kütlesi yok. Hemogramı normal laboratuvarında. Total bilirubini, direkt bilirubini üç olmak üzere artmış. Alkalen fosfataz dört yüz, A S T elli, A L T'si kırk. P T albümin normal, hepatit A B C negatif. Ultrasonda karaciğer, safra kesesi ve pankreasta herhangi bir özellik saptanmıyor. Bu hastada bir sonraki aşamada ne yaparsınız? Şimdi bulgularına bir daha bakalım. Sarı, ülseratif koliti olup da sarılık nedeniyle başvuran bir hasta. Ve kolestatik enzimi yani alkalen fosfatazı, bilirubini oldukça yüksek. Bu hastada akla primer, primer, e, bu hastada e, primer sklerozan kolanjit mutlaka akla gelmeli. Dolayısıyla da hastaya tanısal olarak primer sklerozan kolanjitin tanısal yaklaşımında ilk aşamada olmak üzere M R C P yapılmalı. M R C P'nin sonucuna göre E R C P ve karaciğer biyopsi yapılabilir. otuz beş yaşında kadın hasta aşırı doz asetaminofen alma sonrası hastaneye kaldırılıyor. Hastanede nazogastrik sonda ile lavaj yapılıyor. Hastaya N-asetilsistein veriliyor. Prognozunu belirlemede en yararlı laboratuvar testi hangisidir? Burada karaciğerin sentez fonksiyonunu en kısa zaman içerisinde de yansıtması açısından protrombin zamanı ve I N R bu hastanın takibinde kullanılan laboratuvar testi olmalıdır.
kırk sekiz yaşında erkek hasta yaklaşık iki yıldan bu yana her iki diz ekleminde egzersiz sonrası ortaya çıkan ağrı nedeniyle başvurdu. Son altı aydan bu yana da diğer eklemlerinde benzer ağrılar, ağrılar olmaya başlamış. Fizik muayenede eklemlerde herhangi bir şişlik yok. Ancak diz eklemleri hareketli, hassas ve ağrılı, krepitasyon mevcut. Serum ürik asit ve kalsiyum düzeyleri normal. Diz filminde kalsifikasyon var. Kan şekeri iki yüz elli. Serum demiri iki yüz elli. Total demir bağlama kapasitesi dört yüz. Bu hastanın sorununun altında yatan hastalık ne olabilir? Şimdi bakıyoruz, erkek hasta, artrit, artraljisi var, şekeri var, serum demir paneline bakıldığında transferrin satürasyonu altmış iki nokta beş. Dolayısıyla bu hastada mutlaka sirozu düşünmeliyiz. Siroz dışında diğer organları da tutabilen bir hastalıktır hemokromatoz. İki türde görülüyor. Bir akkiz tip, sekonder eritropoez ile birlikte kronik anemi sonucu hastaya aşırı miktarda demir yüklenmesiyle ortaya çıkan tiptir. İki genetik tip. Otozomal resesif geçer. Her iki aslında her iki formda da bağırsaktan aşırı demir emilimi bütün organlarda, karaciğerde, kalpte, pankreasta, hipofizde demir birikmesine yol açar. Klinik olarak yüzde doksan beş olguda hepatomegali vardır. Hiperpigmentasyon, yüzde altmış beş olguda sekonder diyabet, yüzde kırkında da yaklaşık yarıda olguda ikinci ve üçüncü metakarpofalangeal eklemlerde artropati vardır. Az bir kısım hastada da kardiyak tutulum olur. Hastada hipotalamik hipofizer kasın depresyonu sonucu sekonder hipogonadizm, ne yazık ki hastaların yüzde yirmi beş otuzunda H C C riski vardır. Artmıştır. En faydalı tarama testi transferrin satürasyonudur. Genetik test ve karaciğer biyopsisi yapılabilir. Başlangıç tedavisinde haftalık flebotomi planlanır. elli iki yaşında kadın kontrol amacıyla başvurdu. Oral diyabetik ilaçla takip ediliyor. Diyabeti var. Başka bir hastalığı yok. Nadiren şarap içiyor akşamları. Fizik muayenede yüz elli iki santim, kilosu doksan, karaciğer iki yüz santim palpabl. Laboratuvarında A S T yetmiş beş, A L T elli iki, albümin normal, protein normal, alkalen fosfatazı normal, glukozu iki yüz elli dört, hepatit B C ve oto antikorları negatif. Karaciğer ekojenitesi azalmış, safra yolları normal. Hastanın muhtemel tanısı nedir?
Şimdi dikkatimizi çeken ne var? Diyabetik bir hasta çok nadiren alkol, şarap alıyor. Ama diyabetin yanında hastanın vücut kitle indeksi otuz dokuz virgül iki. Karaciğer testlerinde A S T bir miktar artmış. Ve ultrasonda karaciğer ekojenitesi azalmış. Bu hasta çok tipik olarak non-alkolik steatohepatiti tarif ediyor. Evet. Alkolik steatoz olmaz, çok nadiren e, şarap içiyor. Kronik kolesistite uyan tablosu yok, ultrason desteklemiyor. Biliyer siroza uyan görünümü yok. E, testleri negatif. Otoimmün hepatitinde yine keza testleri negatif. Klinik olarak uymuyor. yirmi beş yaşında erkek hasta sarılık nedeniyle başvurdu. Sarılık öncesi herhangi bir yakınması olmayan hasta sigara, alkol kullanmıyor, viral hepatit geçirmemiş, intravenöz ilaç kullanmamış, transfüzyon öyküsü de yok. Ofis çalışanı, toksik maruziyeti yok, herbal ilaç almıyor, bir yıl önce Suriye'den gelmiş. İki yıl önce otuz beş yaşında erkek kardeşini karaciğer hastalığından kaybetmiş. Fizik muayenede skleralar ikterik, cilt sarı, siroza ait herhangi bir periferik muayene bulgusu yok. Laboratuvarda hemoglobin on nokta altı, beyaz küre dört bin dört yüz, plateletleri yüz otuz dokuz bin, A S T beş yüz, A L T dört yüz elli, L D H'ı bin, alkaleni iki buçuk, şey, albümini iki buçuk, alkalen fosfatazı doksan, total bilirubin beş, direkt bilirubin iki. <clears throat> Hepatit göstergeleri negatif. Karaciğer biyopsisinde bazı alanlarda fibrozis ve köprüleşme ile birlikte kronik aktif hepatit. Biyopsi demir boyaması normal. Tanı doğrultusunda bu hastada tedavi ne verirsiniz? Şimdi <clears throat> özetleyelim. Sarılığı olan, sigara, alkol kullanmayan, hepatit geçirmeyen, ilaç öyküsü, alkol öyküsü olmayan bir hasta. Yanı sıra bir genetik öykü var. <clears throat> Karaciğerde e, kardeşi de karaciğer hastalığından ölmüş. Laboratuvarında dikkat çeken ne var? Anemisi var. Trombositopenisi var. A S T daha fazla artmış. Yani ileri evre bir karaciğer hastalığı var. L D H'ı çok yüksek. Albüminle beraber, e, hemoglobinle beraber birleştirdiğimizde hemolitik bir olayı var. Albümini düşük. Alkalen fosfatazı normal. Total bilirubin beş, direkt bilirubin iki. Yani indirekt bilirubin daha fazla artmış. Ve demir göstergeleri de normal.
Bu hastada Wilson düşünmeliyiz. Otozomal resesif karaciğer veya nöropsikiyatrik bir hastalık. Artrit yapar. Kayser-Fleischer halkası özellikle nörolojik tutulum olanlarda vardır. Di-, diğerlerinde, e, daha azdır. Seruloplazmin düşük, idrar bakırı artmıştır. Bakırın safra ile ekskresyonu bozulmuştur ve dokularda birikir. Karaciğer biyopsi tanıyı doğrular. Ayrıca karaciğerde bakır da artmıştır. Tedavide penisilamin, nörolojik tutulumlar varsa trientin verilebilir. Karaciğer transplantasyonu kür sağlar. elli iki yaşında erkek hasta üç dört aydan beri giderek artan karın şişkinliği, eklemlerde ağrı, saçlarda dökülme nedeniyle başvuruyor. Sigara, alkol almıyor, toksin maruziyeti yok. Ailede karaciğer hastalık öyküsü yok. Fizik muayenede asit, hepatomegali, hiperpigmente deri, alopesi ve karaciğer hastalığına ait periferik bulgular var. Hemoglobini on beş, serum iki yüz, transferrin satürasyonu yüzde seksen beş. Hasta eşittir aslında, e, hemokromatoz. Bu hastanın kardeşlerine neye bakmalıyız? Perkutan karaciğer biyopsisi uygun değil. Serum seruloplazmini, e, Wilson değil, hemokromatoz. Karaciğer M R'ı bir anlam ifade etmez. Ana ama otoimmün hepatit değil, bakmaya gerek yok. H F gen mutasyonu hemokromatozlu bir hastanın yakınlarının taranmasında kullanılır. elli iki yaşındaki bu erkek hastanın transferrin satürasyonunun tek başına zaten böyle olması bunun hemokromatoz olduğunu ve H F gen mutasyonuyla kardeşlerinin taranması gerektiğini bize söylüyor. yirmi altı yaşında otuz dört haftalık gebe kadın yaklaşık bir hafta önce başlayan halsizlik, sağ üst kadranda ağrı nedeniyle başvuruyor. Önceki gebeliklerinde sorun yaşamamış. Pretibial ödemi var. Hemoglobini, e, kan basıncı yüz kırka doksan, hemoglobini sekiz. Bir ay önce normalmiş. Beyaz küresi biraz artmış, plateletleri seksen bin. Kan simirde şapkalı, e, hücreler ve parçalı eritrositler görülüyor. Total bilirubini beş. Direkt bilirubin sadece sıfır virgül dört. İndirekt bilirubin artmış. A S T üç yüz, A L T üç yüz, L D H'ı bin. B U N on dokuz, glukoz doksan beş. dört pozitif proteinüri var. Hastanın en muhtemel tanısı nedir? HELLP, gebeliğin akut yağlı karaciğeri, gebelik, kolestazı, Hürs, I T P. Burada dikkat edersek <clears throat> gebeliğin üçüncü trimesteri, Pretibial ödem var. Kan basıncı artmış. Anemisi var. Trombositleri düşmüş. Hemoliz var. L D H artmış ve glukozu normal. Hemoliz, elevated liver function, low platelet. Hasta eşittir HELLP sendromu. Genellikle preeklampsi ile birliktedir. Karın ağrısı yüzde doksan vardır. Mikroanjiyopatik hemolitik anemi vardır. Dik nadir, P T T, P T, fibrinojen, kan glukoz düzeyleri normaldir. Acil doğum tartışmalı. Hastalar mutlaka hastaneye yatırılarak tedavi edilmelidir. otuz yaşında primigravid, otuz altı haftalık ikiz gebeliği olan, konfüzyon ve sarılık nedeniyle hastaneye kaldırılıyor hasta. Herhangi bir ilaç öyküsü yok. Toksik madde almamış. Fizik muayenede sarılığı var, flapping tremoru var, konfüzyonu var. Kan basıncı normal. Sağ üst kadranda hassasiyet var. Hepatosplenomegalisi yok. Laboratuvarda hemoglobin on, beyaz küresi on beş bin, plateletleri sadece otuz altı bin, I N R bir buçuk, P T otuz beş, A S T üç yüz, A L T dört yüz, glukoz kırk beş, alkalen fosfataz dört kat artmış, total bilirubini beş, direkt bilirubin iki buçuk, ürik asit oldukça artmış, on buçuk, kreatin bir nokta yedi, fibrinojen D-dimerları normal. Ee, kan simirinde şapkalı hücreler ve çekirdekli eritrositler var. Tanı nedir? Diktir. Gebeliğin akut yağlı karaciğeridir. T T P'dir. HELLP sendromudur. Hepatit E'dir. Şimdi özetlersek ikiz gebeliği var, konfüzyon ve sarılığı var, flapping tremoru var, konfüzyonu var, ee, hemoglobini düşük, trombositleri düşük, P T I N R'si uzamış, enzimleri yüksek, glukozu düşük, ürik asiti artmış, alkalen fosfatazı artmış bir hastayla karşılaşıyoruz. Bu hastada yapılacak olan biyopsi eğer yapılırsa akut yağlı karaciğer histopatolojik olarak gösterilebilir ama buna gereksinim kalmadan bu bulgularla gebeliğin akut yağlı karaciğerini tanısını koyabiliriz. Yüksek serum ürik asit düzeyi ve hipoglisemi oldukça tanısaldır. Aşağıdaki hastalıklardan hangisi otoimmün hepatite sahiptir? Hastalardan hangisi? Şimdi hepsini okumak yerine şöyle okuyalım.
Evet, baktıysak devam edelim. Otoimmün hepatiti arıyoruz. Sarılıklı yirmi dört yaşında kadın, A L T iki yüz otuz dört, alkalen fosfatazı normal, anası asması pozitif, A M A'sı negatif, immünoglobulin M'i negatif, normal. G, immünoglobulin G artmış, karaciğer biyopsisinde hepatositede piecemeal nekroz. Burada arkadaşlar hem otoantikor pozitifliği, yanı sıra immünoglobulin G'nin artması, yanı sıra karaciğer biyopsisinde piecemeal nekrozun görülmesi, e, muhtemelen daha önce de benzer bir atak e, öyküsünün olması hastaya otoimmün hepatit tanısı koymamızı sağlıyor. Peki A şıkkında ne vardı? Sarılıklı yirmi dört yaşındaki kadın, A L T'si altmış yedi, alkalen fosfatası bin yüz, A N A'sı pozitif, diğerleri negatif, immünoglobulin artmış. Hasta, bu hasta otoimmün kolanjit. Otoimmün kolanjit, otoantikor pozitifliğiyle, kolestatik enzim yüksekliğiyle, karaciğer fonksiyon testlerinin bozulmasıyla ortaya konan bir klinik antite. B'ye bakalım. Sarılıklı yirmi dört yaşında kadın, A L T'si doksan dokuz, hafif artmış. Alkalen fosfatası oldukça artmış. Asma negatif ama M iki oldukça artmış. Tanı. Şimdi hastada kadın hasta, alkalen fosfataz belirgin olarak yüksek, antimitokondriyal antikor pozitif. Nedir bu? Eşittir primer biliyer siroz. A M A pozitif. A M A negatif de olabilir. Dolayısıyla belirtmekte fayda var. A M A pozitif primer biliyer kolanjit. Son hastamız sarılıklı yirmi dört yaşında kadın hasta, A L T'si normal, alkaleni oldukça artmış. Kanalda ana asma ama negatif, immünoglobulin M artmış. G normal, karaciğer biyopsisinde safra kanallarında lenfositik destrüksiyon var. Bu hastada ne var? Ama negatif primer biliyer siroz.
altmış üç yaşında kadın hasta hafif kaşıntıyla başvuruyor. Fizik muayenede deride hiperpigmentasyon, ksantelazma, hepatosplenomegali saptanıyor. Laboratuvarda I N R normal bir nokta bir, albümin üç buçuğun hafif üzerinde, total bilirubin bir nokta üç, alkalen fosfataz iki bin yüz yirmi üç, A S T yetmiş sekiz, A L T doksan sekiz ama pozitif. Ultrasonda hepatosplenomegali ve safra kesesinde taş var. Karaciğer biyopsi lenfositik hücre infiltrasyonu, safra kanal sayısında azalma var. Bu hastaya aşağıdakilerden hangisi başlarsınız? Tanısına ne dedik? Karaciğer biyopsi lenfositik infiltrasyon, safra kanal sayısında azalma ve siroz var. Hangi tedavi başlarsınız? Şimdi şöyle bir daha yakından baktığımızda ama pozitif primer biliyer kolanjit hasta. Dolayısıyla da bu hastanın tedavisine net olarak primer biliyer kolanjit hasta ursodeoksikolik asit başlanır.